Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Akinator oynayacağız. Birilerini soracağız. Bana meydan oku. Oyna. Hayır, sağ ol. Bekle, şunu açayım. Tamam, oyna. Şimdi ne sorsak? Borala'yı soralım arkadaşlar. Borala'yı soralım bakalım. Evet. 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 Hayır. Hayır. Evet. TRMC. Bildi. Yemin bildi. Evet. Arkadaşlar reklam çıkacak. Tamam. Eyvallah diyorum. Reklam çıkacak şimdi. Hayır ya. Şöyle. Heh, geç. Borala'yı doğru bildi. Şimdi ne sorsak? Emirhan Kuru'yu soralım. Aynen. Dur. Bana bak. Hadi oku lan. Okuyabiliyorsan oku. Ne sorsam? Emirhan Kuru olsun. Hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Saçları uzun mu? Hayır. Evet. Enes Batur'la bir ilgisi var mı? Var mı lan? Bilmiyorum. Karakterin ünlü bir kardeşi var mı? Hayır. Evet yani bazen çıkıyor Brawl Stars videoları. Ay, PUBG videoları. Karakterin var mı? Hayır. Karakterin evli mi? Hayır. Herhalde. Herhalde. Karakterin okula gidiyor mu? Hayır. Herhalde katılmamıştır ya. Hayır. Var mı? Hayır. Var mı bilmiyorum. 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 <laughs> Ve hayır lan. Evet. Hayır. Oğlum bilemedim ya. Karakter Antepli mi? Hayır. Evet. Karakter ismi hayvan ismi. Evet evet. Evet. Şaka yaptım ya. Hayır. Karakterin saçını hayır. Karakter keşke olsa hayır. Kim? Bu...
Hayır. Ha, bilemedin değil mi? Hayır. Hayır. Evet. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Ne sorsak ki oğlum? Bu kadar. Ha tamam. Emirhan Kuruoğlu'dan daha devam ediyor. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Tableti var mı? Bilmiyorum. Twitch yayıncısı mı? Hayır. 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 Herhalde. Sırayla bir savaşır. Hayır. Evet. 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 Karakterin şapkayı genelde ters mi takar? Hayır. Karakterin Trabzonlu mu? Bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. Hayır hayır. Herhalde demedim. Evet. Hayır. Evet. Evet. Hayır. 20 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Evet. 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 Buldu mu? Buldu abi. Şu tipe sor. <laughs> Evet buldu. Hayır diyeceğim. Çünkü evet deyince şey çıkıyor. İstedik. Emirhan. Yani <laughs> Emirhan Kuruoğlu. Emirhan Kuruoğlu. Emirhan Kuruoğlu. Ha dön şuraya, ne oldu? Tövbe estağfurullah, ne oldu ya? Abi reklam çıktı. Tamam. Şimdi kimi sorsak? Kimi soralım? Barış G'yi soralım. Karakterim mi kadın mı? Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Barış abimi seçelim, Barış G'yi. Karakter Minecraft video çeker mi? Hayır. Evet. Ünlü bir şarkısı. Hayır. Karakter oyun göster. Evet. Hayır. Sakalı evet. Bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum. Hayır. Karakterin gerçek adı mı? Evet. Sevgili bu ne? Bilmiyorum.
Hayır. Evli mi? Bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum değil. Hayır. İkizler burcu bilmiyorum. Evet, olmuştur herhalde. Karakterin genelde çocuklar öyle mi yaşıyor? Hayır. Bilmiyorum. 20 yaşından büyük mü? 25 bilmiyorum. Karakterin komedi ile alakası var mı? Hayır. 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 Evet diyoruz ya. Herhalde. Hayır, Batur Game değil. Hayır. Evet. Karakterin YouTube'da 1 milyon, evet. İzmit. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Herhalde. Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. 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 Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Evet. Bilmiyorum. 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 Al, buldum. Teşekkürler bulduğun için. Tamam. Tamam. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Çık şuradan, gir buna. Abi neler çıkıyor ya? Bana meydan oku. Şimdi kimi sorsak? Kimi sorsak ya? Oyna diyelim. Bekle, kimi sorsam abi? Kendim soramam çünkü ben ünlü değilim. Yani bu beni bilemez. Kimi desem? Abi. Niko diye bir YouTuber var. Hayır. Onu soracağım. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Minecraft videoları bazen. Hayır diyorum. Evet. Roblox evet.
Hayır. Kırmızı. Hayır. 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 Bilmiyorum. Kostüm. Yani kostüm. Roblox'ta mı diyorsun? Ne diyorsun ya? Evet, hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum oğlum. Ülke sorma. Bilmiyorum. Hayır. Ay, bilmiyorum. Bilmiyorum. Herhalde. Herhalde diyorum. Hayır. Kakao. Hayır. Hayır. Bobby oyunda değil abi. Bobby oyunda değil. Bobby oyunda değil. Hayır. Hayır hayır. Hayır. <laughs> Aa Niko bak. Niko burada abi. Allah. Listede var. Listede var abi. Bak şu Niko bak. Şu Niko var ya. Ha işte oydu. Sen bilemedin. Çünkü sen listede Niko. Bak. Şöyle bir YouTuber var. Sen biliyor musun? Niko. Abi var da Niko bak. Aynen Niko da eklensin abi. Nikola Tesla değil. Bak şş. Git lan. Abi bekle şuradan. Ya. Tekrar gir. Reklam çıkıyor bazen. O yüzden çıkıp giriyorum. Şimdi birisini daha soralım. Kim soracağım? Kendimi sorayım mı ya? Bilemez ama hayır. Düşmanım var mı? Hayır. Video değil de shorts çekerken hayır diyelim. Minecraft hayır. Hayır. Evet. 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 <laughs> Evet. Porçay mı? Hayır. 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 <laughs> Karakterini Edirne mı? Hayır. Hayır. Ya bildi abi ya bildi. Hani Eymençetin31 dese şaşardım. Senin YouTube kanalın. Evet. Doğru. Bak. Abi. Ya başlayacağım ben böyle işin. Tamam arkadaşlar, video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.